HATAY'DA BİR BÜFENİN TERTEMİZ CAMLARINA ÇARPAN ÇARPANA EN SON BİR GENÇ ÇALIŞAN ÇARPIP YERE YIĞILDI. Afyonkarahisar'da da bu arada benzer bir kaza meydana geldi.
Sonra bir baktım tak.
Tak diye çarptı, şak diye yere yığıldı. Bayılacağını sandı, neyse ki korktuğu gibi olmadı.
Oturdum düştüm. Sandım ki bayılacağım. Bekledim bekledim bayılmadım. Sonra güldüm.
Tertemiz camlar iki ayrı adreste çok canlar yaktı. Hatay'daki büfe görünmez kazalarıyla nam salmıştı.
İlginç bir şey olan şu, bu projeyi çizen, şu cam projeyi çizen bile kafasını çarptı buraya.
Ama canım çok yandı bu arada.
Bu kapıda ne var bilmiyorum. İlla ki buna çarpacaklar.
İşletme sahibi kapıyı bantlasa da çare olmadı. Genç çalışan Nisa Ateş hala geçirdiği kazanın şokundaydı.
Zaten ben değil herkes çarpıyor. Sürekli çarpıyorlar ama yere düşen ilk benim.
Bu kapıyı kırma için bir yarış içerisindeler. Bakalım, finali merakla bekliyorum.
Afyonkarahisar'daki camzede ise acelesi olan bu adamdı. Koşarak galeriden çıkmak isterken orada bir kapı olduğunu yere savrulunca anladı. Neyse ki o da hafif yaralandı.